Herkese merhabalar. Kurtlarla Koşan Kadınlar kitabında Ruh Derisi, Fok Derisi adlı masalın analiziyle devam ediyoruz. Öncelikle masalın kısa bir özeti. Yalnız bir adam vardır ve bir insanla arkadaş olmak istemektedir. Bir gece avlanırken uzakta bir kaya üstünde birkaç kadının dans ettiğini görür. Onlara yaklaşır. Kadınlar fok kadınlardır ve dans ederken derilerini çıkarmışlardır. Adam derilerden bir tanesini alır. Derinin sahibi olan kadına der ki, kadın benim karım ol. Kadın tereddüt eder. Adam 7 yıl benimle kalırsan derini sana geri vereceğim der. Kadın da kabul eder. Adamla gider. Zamanla bir çocukları olur. Kadın çocuğa denizin dibine dair öyküler anlatır. Baba ise çocuğa dünyevi işleri öğretir. Ancak uzun süre denizin dibindeki evinden ve derisinden uzak kaldığı için solmaya, kurumaya başlar. Zamanı gelince adamdan deriyi ister ama adam deriyi vermek istemez. Bir gece bir çağrı duyulur. Çocuk annesinin derisine sarılarak sesin geldiği yere doğru gider. Yaşlı bir fok ona seslenmektedir. Çocuk geri döner ve deriyi annesine verir. Annesi suya dalmadan önce çocuğu yanına alır, onun ciğerine nefesini üfler. Çocuğu bir süre denizin dibinde yaşatır. Onu klanıyla tanıştırır. Kabul töreni yapılır ancak çocuk bu dünyaya ait olmadığı için geri dönmesi gerekmektedir. Kadın onu su yüzüne çıkartır, vedalaşırlar. Çocuk büyüyünce bir davulcu, bir öykücü, bir şarkıcı olur. O çocuğu bazen deniz kıyısında bir fokla konuştuğu da görülürmüş. Masalın analizine gelince, bir ruh büyütmeyen canlı sayılmaz. Bir ruh doğuran ruh da mutlaka evine geri dönmek ister. Bu masaldaki kadın gibi deneyimsiz kadın da ruhsal derisini dikkatsizlik anında çaldırabilir. Bu erkeklerin de başına gelebilecek bir durumdur ve insanların hayatında en az bir kere iyi yaşandığını vurguluyor yazar. Çalınan deri nedir peki? Sanatı olabilir kişinin, umudu olabilir, enerjisi olabilir. Bu enerjiler dikkatsiz olduğumuz bir anda kör taraftan yaklaşan bir hırsız tarafından çalınabilir. Bu durumun yaşanması da yaşa bağlı olan bir şey değildir. Her yaşta insanın başına gelebilir. Ancak bu kayıp ruhsal erginlenme içinde bir fırsat getirir. Fok kız, kadın psişesi gibi hem gizemli bir varlıktır hem de bir insandır. Daha doğrusu bu ikisinin mistik bir bileşimidir. Derisini kaybetmek yıpratıcıdır, yorucudur çünkü gidiş gelişlerden oluşan bir yolculuk başladır. Bu yolculuk sayesinde de Kadın çocukluk, ergenlik, erken gençlik, kadınlık, sevgililik, annelik, yaşlı bilgelik gibi aşamalar inşa eder. Tabii bu sıralama kadından kadına değişebilir. Bazen yaşlı bir kadın küçük bir kıza dönüşebilir, küçük bir kız yaşlı bir kadın gibi davranabilir diyor yazar. Ve ruh derisi hangi şekillerde kaybedilebilir? Clarissa Estes'in buradaki yorumu, dünyada kaç tane kadın varsa ruh derisini kaybetme biçimi de o kadardır. Bu ruh derisinin kaynağı olan bir ev mutlaka olmalıdır diyor. Masaldaki ruh derisi aslında başta ifade ettiğimiz gibi kişinin yaşam enerjisiyle, sanatıyla kendini ifade edebildiği alanla ilgili bir şey. Kendini mutlu hissedebildiği uğraşları. Ama bu uğraşın da kaynağı olan bir ev, daha doğrusu bu uğraşı meydana getirebildiği bir yer olması gerekiyor. Bu da masalda ifade edilen ev. Bu ev yerine diyor, yani modern hayat insanlara ödül olarak kısa tatiller verir. Ama bu tatiller ev değildir. Sadece küçük bir moladır. Başka bir şey değildir. Modern hayatın böyle tahrip edici bir tarafı olduğunu da söylüyor. Ancak insanlar, daha doğrusu kadınlar o deriyi kaybetseler bile içlerinde doğal olarak kendilerini geri çağıran bir ses vardır. Bilge bir sestir. Kadının kaynakları ruh derisinin çalınması gibi sömürülmeye başlandığında diyor yazar, kadın empatisini değil, hani bunu yaptım ona zarar veririm filan gibi düşünmemeli, iradesini kullanmalıdır diyor. Hep başkalarının rahatı için yaşamak yerine o çağrıya kulak vermelidir. Derinin kaybedilmesi yıkıcı bir sevgi yüzünden de olabilir. Çok güçlü bir bağ yüzünden, bir sevgi yüzünden de olabilir ama ikisi de aynı sonuca götürür. Yani kadın kurumaya başlar. Masaldaki kadın soyunmuş dans ederken, yani vahşi doğaya en yakın olduğu anda derisini kaybediyor. Bu zor durumda mecburi sayılabilecek bir seçim yapıyor, yapmaya zorlanıyor. Burada kadın için asıl yıkıcı olan şey ruh derisini kaybetmek değil, aslında evinden uzun süre ayrı kalmaktır. Deri neden bu kadar önemlidir? Yazara göre derinin de gözleri vardır. Deri tehlikeler için, güzel şeyler için bir erken uyarı sistemidir. Deriyi kaybetmek kadınlar için bir körleşme nedenidir diyor.
Kaybederse artık kendi istediği şeyleri değil de yapması gerekenleri yapmaya başlar ve bu kısır döngüye neden olur diyor. Modern zamanlarda oradan oraya koşturulan kadınların ruh derisi kolaylıkla çalınabilir. Yani sahte bir dansla, sahte oyalanmalarla dolu bir dünyada o deri çok rahatlıkla kaybedilebilir diyor. Aynı zamanda masaldaki dans etme figürü dünyaya dair bir şeydir. Orada dünyevi, ruhsal olanla değil de maddi olanla ilgili bir öğrenme söz konusudur diyor ama bunun bedelinin ağır olduğunu söylüyor. Ancak modern zamanlarda yine kadınların çoğu bu sakatlığı kabullenebilecek şekilde yetiştirilmiştir diyor. Yani içinde bulundukları durumu değiştirmeye çok teşne bir eğitimleri yoktur diyor. Öyküde bir de yalnız adam var. O aslında kadın psişesindeki egoyu temsil eden bir şey. Ruhla egonun her zaman savaşta olduğunu söylüyor. Ömrün ilk dönemlerinde özellikle egonun çok ön plana çıktığını, ruhun sesinin çok gerilerden geldiğini ama içeride bir yerde ruhun kaptan olması gerektiğine dair bir sesin her zaman olduğunu anlatıyor. Ego ile ruh arasındaki fark, ego maddi olanı daha kolay algılayabilir, ona hükmedebilir ve onun peşindedir. Onu merak eder, onu anlamaya çalışır. Ruhun mantığını anlayamaz. Yani dünyevi taraflarını temsil eden bir şey bu. Bu yıkıcı olabilir. Çok yıkıcı olabilir ego. Ruh büyümeye başladıkça, ruh olgunlaştıkça bu egonun sesi biraz kısılmaya başlar ve dizginlenir. İşte adam da burada onu temsil ediyor, egoyu temsil ediyor. Ruhsal olanla, yani kadınla bir bağ kurmaya gücü yetmiyor. Ondan dolayı da onu ele geçirmeye çalışıyor. Bağ kuramadığı için, ona karışamadığı için onu ele geçirmeye çalışıyor. Ego ruhun dünyasında var olamaz ama ondan gelen ışığa da duyarsız kalamaz. Kadın adamla, yani ruh egoyla bağ kurunca ruh dünyevi olanı da öğreniyor. Yani ruhsal alandan çıkıp bu dünyanın gerçekliğiyle de karşılaşıyor ve burada yapılması gereken şeyleri de öğreniyor. Buradaki erginlenmenin amacı hem ruhu hem de egoyu anlayabilecek. Belki de ruhsal olanı maddi olana, maddi olanı ruhsal olana çevirebilecek bir tin çocuk elde etmektir. Bu çocuk tin olarak adlandırılıyor. Ruhtan daha farklı olduğunu söylüyor. Yani ruhtan yapılan daha ince, daha zarif bir şey tin.
Ruhtan doğan bir şey. Bu çocuk, tin çocuk babasının yanında kalıyor. Ama ruhu kendi evine götürecek olan şeyi de ruha veriyor. Yani o çağrıya ilk karşılık veren zaten burada görüldüğü gibi tin çocuk. Ruh ve ego diyor yazar. Yani kadın psişesindeki ruh ve ego, yani ruhani taraflar ve maddi taraflar mutlaka evlendirilmelidir, birleştirilmelidir ve tin çocuk meydana çıkarılmalıdır. Bu eve dönüş için gereklidir. Eve dönmeyi ruh beceremezse yaşlı fok gibi, yaşlı baba fok gibi bir enerji mutlaka duruma el koyar. Bu evlilikten doğan tin çocuk da ilk mesajı alan varlıktır. Gece karanlığında gelir çünkü karanlıkta ışık çok daha belirgindir. Bu aynı zamanda bilmemekten, bakın bilmemekten korkma mesajıdır. Yani dal, derin sulara dal. Yani bazen gitmekte zorlanabilirler. Mevcut meşhur tabirle statükoyu değiştirmeye, konfor alanını terk etmeye çok istekli olmayabilir ama mutlaka denize dalmalıdır. Bunda asla tereddüt etmemelidir diyor yazarımız. Çünkü kurumaktan, solmaktan kurtulmanın tek yolu denize dalmaktır. Hatta şöyle bir ifadesi var. Verimsiz bir yerde kalmak ölü bir hayvanı emzirmeye çalışmak gibidir diyor. Hangi yollarla kadın o eve dönecek? Yazar buna bir sürü örnek sayıyor. Binlerce örneği olduğunu söylüyor. Yani kadının kendisine iyi gelecek ne varsa dans etmek, yazı yazmak, resim yapmak, şarkı söylemek, tempo tutmak, yürümek, koşmak, ibadet etmek, yalnız kalmak, bir sürü şey. Ve yine bu konfor alanını terk edememenin sebeplerinden birisi olarak da şifacı arketipinin çok fazla etkisinde kalmayı gösteriyor. Etraftaki her şey için kendini feda etmeye meyilli olan kadınlar vardır. O yüzden de eve dönmekte geç kaldığını kolay kolay fark edemez ama fark etmek zorundadır. Çünkü hiç o ses asla kendisini tamamen yok etmez. Yani kadın o anlarda mutlaka durun, kesin, müzik bitsin demelidir ve hemen yola çıkmalıdır. Ne zaman sorusunun cevabı zamanı geldiğinde zamanıdır. Yazarın ifadesi bu. Zamanı geldiğinde zamanıdır diyor. Hissettiğin anda evine doğru yola çıkacaksın. Buradaki ev kavramı tabii Bildiğimiz evlerden biraz daha farklı. Dört duvarı olan, çatısı olan bir evden ziyade bu bir mekan olarak değil de bir zaman dilimi olarak ya da zamanlar dilimi olarak ifade ediliyor kitapta yazar tarafından. Yani kadının kendini bütünlüklü hissettiği, net hissettiği, mutlu hissettiği, tam hissettiği işleri yaptığı an, yaptığı zaman onun evidir. O zaman dilimi o kadının evidir. Şimdi dünyevi olana çok dalarsa kadınlar diyor, kariyerler, başarılar. Bundan dolayı bazen eve dönmek istemeyebilirler. Böyle alacakaranlıkta zombi bölgesinde kalırlar. Başarıları, dünyevi başarıları onların gözlerini boyayabilir ve yanlış giden şeyleri fark etmelerini geciktirebilir. Her kadın için ev farklı olabilir diyor. Eve dönmek gibi, işte dans etmeyi de bir eve dönüştürebilir. Yazı yazmayı da bir eve dönüştürebilir. Çiçeği seyretmeyi, gün batımını seyretmeyi vesaire. Bunlar her kadın için farklı ev türleri vardır diyor. Bazı kadınlar için de mesela gayret etmektir diyor. Erteledikleri, yarım bıraktıkları her şeyi tekrardan tamamlamaya çalışmak onların evidir. Eve dönmek gerekiyor. Ama evde uzun süre kalmam. Ev bir dinlenme alanıdır. Yani ruhsal olanla bağını kuracaksın, tekrar üst dünyaya, normal dünyaya geçeceksin. Yani bu mistiklerin de çok sık yaşadıkları bir tecrübedir. Ruhsal bir tecrübe yaşanır. Sonra dünyevi hayata geri dönür. Bir sarhoşluk, hafif bir sersemlik falan olur diyor. Bunlar çok normaldir. Ve bu dünyaya, bu eve geri dönmek için mutlaka çaba gösterilmek. Rutinler, görevler mutlaka yerine getirilecek diye, anında yerine getirilecek diye bir kaide yok. Ertelenebilir, bekletilebilir. Ama eve her zaman vakit ayrılması gerekiyor. Şimdi kadın tin çocuğu denizin altına götürüyor. Orada ona oraya ait bilgelikleri veriyor. Yani burada kadın psikisinde orta kadın adı verilen bir varlık ortaya çıkıyor. Yani hem ruhsal dünyayı tanıyan hem maddi dünyayı tanıyan ve ikisini dengeleyen bir katman orta kadın dediği. Ve bazı kadınlar bu yetenekle dünyaya gelir, bazıları ise bunu sonradan öğrenir diyor.
Tin çocuk masalda yüzeye çıkınca annesinin suya dalıp kaybolduğunu görür ama olumsuz bir tepki vermez, bağırıp çağırmaz. Neden? Çünkü geri geleceğini ve bu döngünün tekrarlanacağını bilir. Şimdi bu erginliğe ulaşmak için yapılması gereken şey nedir? Asıl şey nedir? Yazarın ifade ettiği şey planlanmış yalnızlıklar. Yalnızlığın ruhun vahşi erzaklarından oluşan bir nimet olduğunu söylüyor. Düzenli yalnızlıklar sayesinde ruhla konuşmalar başlar diyor. Kadınlar yalnız kalmaktan korkmamalıdır. Kendine ev edindiği şey her neyse orada düzenli olarak inzivaya çekilmelidir. Etrafındaki her şeyi durdurmalıdır. Durdurabilmelidir. O alanı kendine oluşturabilmelidir. Ve şu mesajı da vermelidir ihtiyacı olanlara. Evet, oraya gideceğim ama daha çoğalarak geri döneceğim. Oraya gidecek ve artık orada ruhla konuşma başlayacak. Ruhsal olanla bağ kurulacak. Vahşi olanla bağ kurulacak. Böylece neyin emek vermeye değer olduğunu, neyin ölmesi gerektiğini, neyin atılması gerektiğini, neyin yenilenmesi gerektiğini bilecek. Vahşi kadınlığa dair bilgileri aldıktan sonra bu bilgileri uygulamak, hayata geçirmek üzere de maddi dünyaya dönüş yapacak. Şimdilik bu kadar. Hoşça kalın.